Teşkilatta yeni bölümde neler olacak? yüz otuz altıncı bölümde bizi neler bekliyor? Dizinin hiç bitmemesini isteyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Teşkilatın yeni bölümünde tansiyon hiç olmadığı kadar yükseliyor. Selen'in ölümü Neslihan'ı derinden sarsarken, Altay ona gerçek suçlunun kraliçe olduğunu söyleyerek onu rahatlatmaya çalışacak. Ancak bu itiraf, Altay'ı son derece tehlikeli bir yolculuğa sürükleyecek. Kraliçenin kimliğini açığa çıkarmak için her şeyi göze alan Altay büyük bir risk alıyor. Korkut kraliçenin kimliğini öğreniyor ve artık teşkilatın önünde kraliçeni yakalamak için engel kalmıyor. Ejder, Korkut ve Hamdi'nin hamlelerinden sonra daha acımasız saldıracak ve masada dengeler değişecek. Bu bölümde aksiyon, ihanet ve strateji ustalığı zirveye çıkıyor. Olayların nasıl gelişeceğini kaçırmamak için takipte kalın. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere.